Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Ücretsiz oyunlara bakacağız. Xbox Store'da konsol için ücretsiz oyunlar neler? Sizin için hızlı bir şekilde listeye bakacağım. Umarım beğenirsiniz. Eğer ki abone değilsen abone olursan da tadından yenmez diyorum. Haydi bakalım. Şimdi ilk bakışta yapmıştık zaten The First Descendant, e, Unreal Engine beş grafik motoruyla olan bir oyun. Grafikler, muazzam atmosfer bir yana, şu anda da ücretsiz olarak da baya baya kişi tarafından da sevildi. Bunu e, diyebilirim. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Tabii ki Call of Duty Warzone. Call of Duty ücretsiz oyunu Warzone'da deneyimledim. Gayet keyifli bir oynanışa sahip. Ücretsiz olması tadından yenmez. Roblox. Bu Roblox'u hiç alındı yazıyor da yani hiç deneyimleme kısmına girmedim. Ancak çoğu e, şu anda mesela çoğu platformda e, ya da içerik üreticisinin de e, bayağı bir sevdiği e, oyun ve oyunlar diyebilirim. Ve son, sonrasında eFootball iki bin yirmi dört P E S. İşte bunu aldım ama bir kez yükledim. Ondan sonra sildim. Eski P E S'in tadı yok. Ondan sonra hızlı bir şekilde geçiyorum. Asphalt var. Tabii ki bunlar ücretsiz oyunlar. Ücretsiz olması da güzel. Hızlı bir şekilde bakalım. P U B G var. Ee, Battle Royale. Sahiyenin yağmalayın, hayatta kalın. Evet. Burada araba muhabbeti de var. Ee, iyiymiş. It Takes Two tabii iki kişilik oynanabilen güzel bir oyun. Bu da ücretsiz olması da gayet iyi. Bayağı da e, sevilen bir oyun diyebilirim. Oynanış ve gameplay'de de hani multiplayer şeklinde oynamak isterseniz de muazzam keyifli bir oyun. Fall Guys, bu da güzel. Evet, bununla çoğu içerik üreticisinden izlemiştim. Bayağı keyifli bir oyun. Fortnite var. Bunu hiç deneyimlemedim dostlarım. Sonrasında hızlı bir şekilde geçiyorum. İlginiz olan oyunlara direkt yükleyebilirsiniz. En azından buradaki olayım Xbox Store'da konsol için ücretsiz oyunlar neler? Ona bakalım. Hadi bakalım. Apex var, Legend. Hep bu biliyorsunuz Valorant tarzı. O tarz oyunlar. Sims dört var, bu güzel. Fortnite var yine aynı şekilde. Mesela Resident Evil iki Revelation, bu da güzel. Eğer ki Resident Evil oyununu hiç oynamamış bir arkadaşım için bu atmosferi tatması isteniyorsa belli bir belli chapter'ları var. Bir iki chapter ücretsiz şekilde keyifli. Sonra balık tutma oyunu da var. Aa, bu iyiymiş bak. Fish, Fishing Planet. Wow wow wow. İyi, iyi. Hemen oturdum böyle. Havada çok sıcak, hemen terledim. Evet, hızlı bir şekilde geçiyorum. Bu arada Valorant da var. Aa, doğru. Gelmişti Valorant ya.
Valorant geldi. E bunun ücretsiz olması da çok iyi. Game Pass ile birlikte yüklensin ya da ücretsiz. Bu da çok iyi. Yani şu an zaten bir Valorant e, fanı bayağı var. Konsolda olması çok çok sevindirici bir şey. Yani eğer ki bu oyunu sevenler için konsola gelmesi çok keyifli bir mevzuydu. Hızlı bir şekilde geçtim. Göze çarpan bir oyun var. Bu ücretsiz oyunlardan çok böyle ahım şahımlı tabii ki hani deneyimlediğim pek yok diyebilirim. Ee, bayağı bak bu da şey Diablo dört tarzında sevenler için, Diablo dört tarzında sevenler için ücretsiz olması da gayet iyi. Bunu da kesinlikle öneririm. Bu oyunu aslında bir anlamda deneyimleyecektim. İlk bakış yapacaktım ancak araştırdığım zamanda da tam Diablo dört havası diyebilirim. Evet, tank oyunu. Bunlar da ücretsiz. Evet, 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 hızlı bir şekilde. Evet, festivaller var. Fortnite'ın ekstra şeyleri var. Ya ücretsiz oyunlar güzel. Yani en azından e, kayda değer, ücretsiz oynayabileceğin, zaman geçirebileceğin keyifli oyunlar mevcut. Evet. Yine şey var. World of Warship var. Gemi savaşları efsanesi şeklinde. Vallahi hiç düzgün bu, <laughs> bu kısımda gerçekten bayağı bir gerideyim. Oyunların çoğunu bilmiyorum. Ha, bunu yükledim bak mesela. Ejderha e, yarışları bunlar. Bu bayağı iyi. Hani mesela ejderhanı geliştirebiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Ejderha üzerinde yarışlar bunlar. Belli e, skinleri var, e, yetenek ağaçları var. Bak bunu önerebilirim. Bunu deneyimledim, yükledim, oynadım böyle bir iki saat. Keyifli. Hızlı bir şekilde geçtim. Cross alt olması lazım bu. Bu da iyi mesela. Aksiyon oyunu. Bu da ücretsiz. Bak bu da olabilir. Yani güzel oyunlar var ya. Hızlı. Pinball. Sevenler için. Bu da e, ekstra belli bir chapter var. Sadece e, chapter bir, episode bir e, onu veriyor ücretsiz şekilde. Yani interaktif bir havası olan oyun. Bu da olabilir. Hikaye taban, tabanlı. Tabii ki sonraki chapter'ları ücretlidir. Aa, yani hiç anlatmama gerek yok. Kanalda bütün serisi var. The Walking Dead. Efsane, efsane. Bu oyunu kesinlikle oynayan. İnteraktif oyunların arasında unutamadığım oyun serisidir. Bütün sezonlarını oynadım diyebilirim. Kanalda da serisi var. Evet, çoğu oyunda yani çok da hakim değilim dediğim gibi ama ücretsiz oyunların olması, ya ücretsiz olsun taştan olsun. Yani zaman geçiyor. Bu da Final Fantasy'nin ücretsiz oyunu.
Evet. Olabileceğine göze çarpan var mı diyorum. Yani pek yok göze çarpan. Ancak dediğim gibi ilk bakış videosunu da yaptım. Onu zaten bu videonun e, şeyine etiketlerim. Bu videoya etiketlerim ilk bakış videosunu. Merak edenler için ilk bakış videosunu izleyebilirsiniz. Bak gayet güzel. Bayağı da beğendim yani. Kesinlikle beğendim. The First Descendant. Yani bu oyun iyi. Aşağı Londralıyım. Te- <laughs> Okunuşunu e, yanlış okuduysam kusura bakmayın. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Ücretsiz oyunlara baktık. Xbox Store'da ücretsiz oyunlar neler? Onlara baktık. Oyunlarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım.